Üçte mi aldım? Ay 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 ay.
Bolu'nun Paşaköy mahallesinde bir genç sokak köpeklerinin bir anda peşine düşmesiyle koşmaya başladı. O esnada aracıyla yoldan geçen Mert Gözüaçık durumu görerek anında müdahale etti. Köpekleri korna sesleriyle uzaklaştıran Gözüaçık sonrasında genci arabasına alarak güvenli bir şekilde evine bıraktı. O anlar araç kamerasına saniye saniye yansıdı.
Arabaya gel arabaya. Atla atla atla. Saldırdılar mı?
Yok abi, sağ olasın.
Nasıl sürdük köpeklerin üstüne?
<laughs> Gördüm abi, sağ olasın.
Saldırdılar mı?
Yok abi, sağ olasın.
Nerede senin evin?
Abi 14'te benim evim.
Hadi gidelim oraya o zaman.
Dur abi, şu yukarıdaki.
La orada da saldırır köpek, ondan sonra Mert abi beni buraya bıraktı dersin. Tam evinin adresini söyle. Hayırlı gecelerin olsun güzel kardeşim.
Hayırlı geceler abim, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet abim.
Ne demek kardeşim? Benim adım Hıdır, elimden gelen budur.